Merhaba arkadaşlar, PHP derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz derste oluşturduğumuz tabloya bilgi ekleme işini form.php sayfası ile yapmıştık. Şimdi ise başka bir sayfa oluşturup oluşturduğumuz bu bilgileri, kayıt ettiğimiz bu bilgileri okuma işlerine gelebiliriz. Yani ben buraya localhost /form.php yazıyorum. Buraya bilgilerimi doldurduğumda ve kaydet butonuna bastığımda kaydediliyor. O kayıtları başka bir tarafta tablo olarak gösterme işlemini göreceğiz arkadaşlar bu dersimizde. Şimdi onun için yeni bir dosya açıyorum ve bu dosyayı Ctrl S diyerek htdocs'un içerisine oku.php olarak kaydediyorum. PHP'mi açıyorum. Kapatıyorum. İlk yapmam gereken şey ayar.php dosyasındaki veri tabanı bilgilerini ve bağlantı bilgilerini oku.php'ye include etmek. Include parantez içerisinde ayar.php. Şimdi ise oradaki bilgileri çekmem lazım. Yani neredeki bilgileri? Şurada benim oluşturduğum bilgileri çekmem lazım. Nasıl yapacağım o işi? Geliyorum buraya. Dolar işareti sor diye bir değişken tanımlıyorum. Bizim veri tabanı sorgularımızı çalıştıran kod neydi? mysqli_query. Evet. Bunun içerisinde mysqli_query iki tane değişken alıyordu. Birinci değişkenimiz şuradaki bağlantı, yani bağlantı yaptığımız değişken. Dolar işareti bağlantı. İkincisi de sorgu kodumuz. Parantez içerisinde select yıldız from öğrenci bilgi diyorum ve noktalı virgülü kapatıyorum. Şimdi bizim buradaki, yani şuradaki bütün bilgilerim, şu bütün bilgiler buraya sıralı olarak geldi. Şu değişkenin içerisinde şu anda. Ama düzensiz bir şekilde duruyor. Bunu düzenli hale getirebilmemiz için diziye atmamız lazım. Diziye teker teker atıp teker teker atmamız için de while döngüsünü kullanmamız lazım. Teker teker atıyoruz bu şekilde. While diyorum ve diziye atma kodumuz mysqli fetch array. Neyi? Dolar işareti sor. Ama while'ın içerisinde de bunu bir değişkene atmak istiyorum. Dolar işareti check diyorum. Şimdi benim veri tabanımdaki bilgileri dizi halinde buraya attı. Bu bir dizi ve bu diziyi de ben değişken olarak buraya alacağım. Parantez açıyorum, kapatıyorum ve dolar işareti ad eşittir dolar işareti check'in içerisindeki köşeli parantezin içerisindeki ad. Evet, adı aldı. Sonra aynısını diğerleri için yapıyorum. Ctrl C, yani şuradaki, tekrar açalım şurayı. Şuradaki ad kısmını aldım. Soyad, sınıf ve e-mail kısımlarını alacağım. Evet, geliyorum buraya. Tekrar kopyaladım, yapıştırdım. Soyad dedim. Buraya da soyad diyeceğim. Sınıf diyeceğim. Sinif. Bunun içerisindeki sinif. E-mail diyeceğim. E-mail ve bunun içerisindeki e-mail. Tamam, bunu yaptıktan sonra bunu ben ekranda göstermek istiyorum. Ekranda tablo halinde göstermek istiyorum. Ve tablo oluşturacağım. Tablo oluşturmamız için PHP kodundan çıkmamız lazım. Yani tablolar PHP'nin içerisinde oluşturulamıyor. Onun için burada PHP'den çıkacağım. Bu noktada kodun içerisinde PHP'den çıkabiliyorum. Yani soru işareti, büyük işaret dedim ve PHP'den çıktım. Şimdi normal HTML gibi tablomu oluşturabilirim. Table border verelim ki gözüksün. Eşittir 1. Daha doğrusu tırnak içerisinde 1 ve table'ı kapattık. Evet, table'ın içerisine tr açtık. Tr'yi kapattık. Ve tr'nin içerisine de td açıp adı buraya girdim. İlk sütunum ad. İkinci sütunum ise ben buradaki adı isteyeceğim. Şuradaki adı isteyeceğim. Buradaki ad PHP'nin içerisinde buraya nasıl aktaracağım? Dolar işareti ad diyemem. Şöyle diyemem. Bunun için PHP kodunu burada tekrar açmam lazım. Yani şurada PHP'yi açıyorum. Yazdırma komutumuz echo dolar işareti ad ve PHP kodunu kapat. Tabi TD'yi kapatmayı unuttuk. Evet, adı yazdırdık ve birinci satırı yaptık. Bakın satırı açtım. Birinci sütuna adı yazdım. İkinci sütuna da adın buradaki değerini, yani benim yazdığım değeri yazdım. Diğer satırları da yapalım. Yani soyad, sınıf ve e-mail satırlarını. Geliyorum, kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Buraya ad değil de soyad diyorum. Burası da soyad. Aynı şeyi diğer satır için de yapıyorum. Buraya ad değil de sınıf diyorum. Ve buraya da sınıfı yazdırıyorum. Ve son olarak da geliyorum. Buraya email diyorum. Ve burada da dolar işareti email diyerek bunu ekliyorum arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Aslında bitti ama bir şey daha eksik. Bakın şuradaki kapanma işareti. Buradaki kapanma işareti bizim PHP kodumuzun içinde. Bunu bizim dışarı çıkarmamız. Yani bunu bizim PHP kodunun içine yazmamız lazım. Şu anda PHP kodunun dışındayız zaten. Onun için geliyorum buraya. Bu süslü parantez kapanmasından önce PHP kodunu tekrar açıyorum. Evet, tamamen bu kadar. Geliyoruz, kaydediyoruz ve burada localhost /oku.php dediğimde benim kayıtlarım alt alta sıralanıyor. Bakın şuradaki düzene, tabi bunların boyutlarını ayarlayabiliriz. Nasıl ayarlarız? Geliyorum Sublime Text'te table açmıştım ya. Table'a ben genişlik veriyorum. Width. Width eşittir mesela 300. Bir de şurada bunları ilerleyen zamanlarda düzenleyebiliriz. Şu an sonra arada boşluk yok. Bakın direkt aşağı geçiyor. Ben araya boşluk da buradan ekleyebilirim. Yani table bittikten sonra yapmam gereken şey BR koymak. Ve şimdi alt satıra geçti. Kaydedelim. Gelelim çalıştıralım. Oku.php dediğimde düzenli bir şekilde karşıma geldiğini görebilirim arkadaşlar. Evet, gelin baştan bir yapalım. Form.php'ye bir girelim. Geliyorum. Localhost /form.php. Geldim. Adımı yazdım. Başka bir ad girelim. Bu sefer Ezgi Baylan.
Sınıfım 12C olsun bu sefer. E-mailim de baylan@bla.com. Kaydet diyorum. Ekleme işlemi başarılı. Bunları yapmıştık. Ekle.php'ye geçmişti ama bakın oku.php ile bu sayfaların herhangi bir bağlantısı yok. Onun için oku.php'yi ayrıyeten çalıştırmam lazım. Bakayım Ezgi Baylan benim tablolarıma eklendi mi? Geliyorum buraya. Oku.php diyorum ve Enter tuşuna bastığımda en aşağıda Ezgi Baylan'ın benim sayfama eklendiğini görüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.